Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktan görmüş olduğunuz üzere değil, her videomuzda başlıktan görmüş olduğunuz üzere diyoruz. Bu videomuzda tipimden görmüş olduğunuz üzere maskemden, şapkamdan şöyle indirmek istiyorum. Şapkamdan, düdüğümden, yanımdaki bu hediyelerin gönderildiği hediye çantasından görmüş olduğunuz üzere konumuz hatalıysa düdük çal ya da kırmızı çizgimiz, yayalar kırmızı çizgimiz şeklindeki sloganlara biz de burada bir açıklık getireceğiz. Çaylar kahveler hazırsa videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ne dedik? Ekipmanlarımızı saydık ilk önce. Buradan da İçişleri Bakanlığı'na, ondan sonra Emniyet Genel Müdürlüğü'ne ve Jandarma Komutanlığı'na, buradan Jandarma Genel Müdürlüğü'ne de tekrardan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Böyle bir paket gönderdikleri için. Ne var paketimizin içinde? Bir adet maskemiz var. Şöyle ekipmanları ilk önce sıralayalım. Günün anlam ve önemi, haftanın anlam ve önemi ile ilgili böyle bir video çekmek istedim. Burada ne yazıyor? Hatalı sürücüye kırmızı düdük ve yayalar kırmızı çizgimiz şeklinde bir adet maskemiz. Maskemizi buraya bırakıyorum. Şu şekilde. Bir adet kırmızı düdüğümüz var. O da şu şekilde. Ses performansını da ölçmüş olduk. Kulaklık takan arkadaşlara selamünaleyküm. Burada bir adet şapkamız var. Şapkamızda da yayalar kırmızı çizgimiz, yine hatalı sürücüye kırmızı düdük. Yani düdüğü çalacağız bugün bol bol. Ondan sonra burada da bir adet çantamız var. Burada da işte yayalar kırmızı çizgimiz, yine hatalı sürücüye kırmızı düdük. Ben yine şöyle çevireyim. Ha bir de söylemeyi unuttum. Üstüme giydiğim için bak hissetmemişim ha. <laughs> Bir tane de böyle tişörtümüz var. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Hatalı sürücüye kırmızı düdük. Kısa kol tişört olduğu için ve şu anda havalarda soğuk olduğu için üzerimde bir adet de polarımı giymiş bulunuyorum. Yoksa konseptimiz bugün kırmızı beyaz Türkiye, kırmızı düdük, kırmızı çizgi, kırmızı kırmızı. Evet, şimdi gündeme gelen ve bu haftanın anlam ve önemi olan İçişleri Bakanlığı'nın da belirlediği, her sene ufak irili ufaklı kutlanan ve anımsatılan İçişleri Bakanlığı'nın da kendi resmi sayfasından kırmızı çizgi şeklinde bir resim paylaşılmıştı. O resmi de bulursam şuraya bırakırım. Bulmuşsam bırakmışımdır. Bulmamışsam <laughs> devam edelim ama bırakmışımdır büyük ihtimal. Evet. Şimdi bu ekipmanlar bana nereden geldi? Kardeşim ortaokul öğrencisi ve orada bir etkinlik yapıldı. İlimizin valisi bir geçit töreninde arabasıyla 500 tane öğrenciye yol verip yaya geçtiğinde önünden geçti insanlar ve oraya diktiler insanlara. Böyle paketler verdiler. Herkes tişörtünü, şapkasını, maskesini, düdüğünü, çantası eline aldı. Allah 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 diye koşturdu karşıya. Herkes maskesini taktı. Bu dönemde maskeyi taktı herkes. Sonra kırmızı düdük dediler. 500 kişi aynı anda maskeyi indirdi. Yaptı. Herkes Yaparken 500 kişi aynı anda maske indirip nefes aldığı için herkesin nefesi birbirine gitti ve 500 kişi korona oldu. Evet, Balıkesir gündeminde, Balıkesir haberlerinde bugün bu var. Kırmızı niye? Kırmızı çizgimiz Balıkesir, kırmızı korona haritasındaki gölgemiz Balıkesir. Evet arkadaşlar, bugün de kırmızıyı gördük yani koronadan Allah'a şükür. Evet, hemen koronaya çok girmeden devam edelim. Bugünkü konseptimizde bugünün haftanın anlam ve önemi gerekçesiyle böyle bir video çekmek istedim sizlere. Bu ekipmanları göstermek istedim. Bu hafta çünkü böyle bir olay yaşandı. Ve kendim dışarı çıktığımda da gördüm. Evet, bu düdük hiç elimden bugün inmeyecek. Ara ara böyle öttürüp öttürüp kulaklarınızı yoklayacağım. Ondan sonracığıma mikrofon gibi de böyle tutuyorum. Arada böyle konuşuruz. Bugün dışarı çıktım ben. Baktım. Görmüştüm zaten İçişleri Bakanlığı'ndan. Herkes böyle yorumlar akmış, demiş ki kadın cinayetleri mi, korona mı bitiyor, koronaya çizgi mi çekiyoruz falan, teröre mi kırmızı çizgi çekiyoruz, neye kırmızı çekiyoruz dedi. Birisi de yazmış, demiş ki Türkiye işte bu yayalara yol verme konusunda dünya birincisi oldu. Vay maşallah dedim ben. Ondan sonra bekledim o günü ve o gün geldiğinde bir baktım ki yaya geçitlerinde 5 tane sarı çizgi varsa, beyaz çizgi varsa bunlardan birer tanesini kırmızıya boyamışlar. Ondan sonra zaten o çizgileri boyarken bir gün sonra silinecek zaten o çizgiler. O çizgileri boyarken de trafiği zaten durdurdukları için, kestikleri için, yavaşlıkları için zaten arabalarda ilerlemediği için zaten yayalar da rahat rahat da geçebilmişti. Bunu da sembolik olarak bazı yerlere yapmışlar. Güzel bir düşünce, güzel bir etkinlik. Yani hele valinin arabasıyla 500 tane öğrenciye maskelerini indirtip düdük çaldırıp karşıdan karşıya geçirmesi güzel bir etkinlik. Bilmiyorum yani. Güzel bir etkinlik olmuş bence. Tabii bunu ben bu etkinliğe katılan arkadaşlarımızın dilinden de dinledim. Bizi diyor abi diyor 5 saat diyor sokakta beklettiler diyor. Vali gelecekmiş diyor. Geldi diyor, biz karşıya geçtik diyor. Yani böyle arkadaşlar da böyle tepkiler veriyorlar. O izleyicilerimiz de var burada. O bu videoda da çok zaten izliyorlar biliyorum. Onlara da buradan selam olsun. Yani arkadaşlar bu kırmızı çizgi olayı nedir? Yayalara yol vermek amaçlı düzenlenmiş bir etkinlik. Güzel bir etkinlik. Olmasa olur muydu? Olurdu. Ama böyle etkinliklerin de olması tabii gerekiyor. Güzel bir etkinlik. Gerçekten güzel bir etkinlik. Şimdi bu düdüğü herkes böyle takacak boynuna. Sabah akşam herkes öttürecek. <laughs> Tamam, öttürün. Şimdi bu çantayı neden koyduk buraya? Bunu çünkü baskılayacağız size. Gördüğünüz gibi her yerde bak böyle. Böyle diktim bunları buraya. Bunları sürekli böyle size burada empoze etmeye çalışacağım bugün. Şimdi yayalara yol verme konusunda biraz değinmek de istiyorum aynı şekilde. Ekipmanlarımızı tanıtıyoruz bir 3-4 dakikadır. <laughs> Hala da o konudan çıkamadık. Yani bu olay, yani şimdi tamam yayalara yol verelim. Eyvallah. Ama yayalar da haddini bilsin.
Şimdi ben bunu yaya olarak da araba kullanan bir sürücü olarak da söylüyorum. Şimdi yayayken diyordum ki niye yol vermiyorlar bana? Şimdi araba kullanırken de diyorum ki neden yol vermeyeyim yayalara? Karşılıklı bir çıkar ilişkisi yok burada. Karşılıklı bir nezaket var bence. O yüzden bazı günler yaya da olabiliyoruz. Bazı günler araç sürücüsü de olabiliyoruz. İşte hep gündeme geliyor yani araçlar durmak zorunda mı? İşte yok dururken arkadaki bir koysa ona falan filan. Yani arkadaki ona koyacak da hız kurallarına, hız sınırlarına uyduğunuzda zaten arkadaki de öyle bir hızla gelmeyecek ki siz arkadan fren yaptığınızda vurasın. Zaten tabelalar da var yaya geçidine yaklaşıyorsunuz diye. Kaç yüz metre ileriden de gözükür. Bunu çok çıngır çıngır salladığım için bırakayım dedim arkadaşlar. Yani o yüzden zaten o da sizi göreceği için bir sıkıntı olmaz. Tabelalara ve yaya geçitlerini gördüğümüzde lütfen duralım ve günün anlam ve önemine uygun da burada protestomuzu yapmak gerekirse şunu söylüyoruz. Yayalara yol verelim. Yayalara yol verelim. Güzel bir adım atılmış. Bu hani dedim ya İçişleri Bakanlığı'nın Instagram hesabından paylaşılmış fotoğrafın altında bir tane abimiz olayı çakozlamış ama Türkiye birinci olmuş dünyada falan yayalara yol verme konusu da. O tabii ki de yalan, öyle bir şey yok. İnşallah o noktaya da geliriz. Ha mesela şimdi şöyle de düşünebilirsiniz. Türkiye böyle bir etkinliğe girdi. Aa ne kadar güzel. Burada biz birazcık sallıyoruz da hani Türkiye birincisi olmuş, Türkiye dünya birincisi mi olmuş falan filan diye. Dünya birincisi acaba böyle kutlamalar yapıyor mu? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Dünya birincisi bence böyle kutlamalar yapmıyor. Dünya birincisi zaten kendi saygılarını, sevgilerini birbirlerine gösterdikleri için sevgi günü kutluyorlar. Saygı günü kutluyorlar ve her şeyde bütün konularda o fotoğrafın altındaki yorumlarda olduğu gibi acaba şuna mı kırmızı çizgi çekecek, acaba buna mı kırmızı çizgi çekilecek gibi her olaya o dünya birincisi ülkeler zaten kırmızı çizgi çekiyor ve o ülkelerde böyle olaylar zaten yaşanmıyor. Buradan teşekkür etmek istiyorum yaşadığım ildeki valimize, yaşadığımız ildeki emniyet müdürüme, jandarma komutanıma teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir ekipmanlar sayesinde bugün prodüksiyonlu bir konuşma videosu yapmış bulunuyorum sizlerle. Umarım yani mesajı algılamışsınızdır. Bu haftanın gündemi bu şekildeydi. Biz de cumartesi günü saat 18.00'da videolarımızı yayınlıyoruz. Ve ben de cumartesi günü 18.00'da bu video yayınlandı. Ben de bu hafta içindeki olayı sizlerle paylaşmak istedim. Bu konsepti sizlere sunmak istedim. Bu şekilde sizlerin karşısına bu ekipmanlarla çıkmak istedim. Burada fiyat performans ürünü, kalite kontrol bir şeyler falan filan yapmayacağız. Yani isteyen alır takar, istemeyen takmaz. Şimdi bu şapkayı ben her gün yaşantımda takıp bu kırmızı düdükle mi gezeceğim? Hayır. Hiçbir çocuk da gezmiyor. Bunlar çocuklara göre yapılmış bir şey. Sen çocuk musun burada ha ha falan diyecekler varsa yorumlarda yazabilirler. Onlarla güzel bu konu hakkında da yorumlarda irdeleşiriz. Onun haricinde güzel düşünülmüş bir şey bence. Güzel yapılmış bir etkinlik bence. Ara ara arka taraftan bakıyorum yani sığıyor muyuz kadraja bu kadar ürünle diye. Çünkü ilk defa bu kadar prodüksiyon giriyor videoya. Ondan sonra Maske güzel, kullanılabilir bak. Bunu yapmak için kaliteli maske üretmişler. Yani bakayım şöyle. Güzel. Yani burada biz bilmiyorum, bu videonun açıkçası başlığını da düşünmedim. Nasıl bir başlık atmak lazım? Başkaları gibi yaya geçidinden geçerken ölüyordum diye başlık atayım da acaba buraya insanlar mı dolsun? Acaba öyle mi başlık atmalıydım? Bak onu da atabilirim. Bak onu da atabilirim. Biz öyle başlıklar atmıyoruz diye biz nacizane izleyicilerimiz var. O yüzden az ve öz kitlemizle biz şu anda sen, beni izleyen kişi, beni ilk defa tanıyorsan da ben Harun Akdoğan. Buradan da tarzımızı, konseptimizi sana yansıtmış olayım. Ondan sonra çanta verilmiş. Bu çantayı ürün mürün taşırken kullanır mıyım? Gerçekten bir yaya geçidinden geçiyorsam, elimde bu varsa ve bir şey taşıyorsam büyük ihtimal bana yol verirler. Çünkü bundan dolayı. Şimdi burada İçişleri Bakanlığı falan bir <laughs> şeyleri var. Adam der ki aa bu kim falan, ben buna yol vereyim. Büyük ihtimal yani bundan kimse çünkü dışarı çıkmaz. O yüzden çıkan olursa da yol verirler. Kırmızı düdük de güzel. Bak bunun zaten burada şeyi var. Bunu asarım böyle gezerim. Ama bu tişört takmam. S beden. Kardeşime de olmadı. Nasıl bir S beden? Kalıbı dar. Yani tişört de kullanılmaz. Yani evde yatarken giyerim diye aramızda kullanacak kitle varsa onlar da buradan selam olsun. Maske takılabilir. Kaliteli maskeyi kullanat maskelerimizden kullanılabilir yani kullanat yapabilirsin. Onun haricinde düdüğü tabii kullanabilirsin. Şapkayı kullanabilirsin. İsteyenler kullanabilir. Bu şekilde bir şey yapmışlar. Yani bu ürünlerin hani ben şeyini birazcık irdelemek istedim. Kullanılabilirliğini irdelemek istedim. Tabii etkinlik için verilmiş. İstemiyorsan çöpe at. Ondan sonracıma bu konuda bu şekilde. Yani umarım yayalar şimdi şöyle bir konu da olacak. Hani yayalar şimdi daha mı çok önem gösterecek? Hani yayalar şimdi olayı daha mı iyi anladı? Yani şimdi vurguladık biz bunu. Bugünden itibaren kırmızı çizgiyi çektik. Bugünden itibaren yayalar yol mu verecek sık sık? Bu da tartışılabilir. Çeşitli yani konu burada çok gerçekten çok geniş bir konu. Yani burada ara ara böyle ekipmanlara bir göz atıyorsam burada ne söyleyeceğimi düşündüğüm için değil, bu konuda nasıl bir yaklaşım yapmam gerektiğim için böyle duraksıyorumdur. Duraksıyorsam bu konuşmamda. Bizim biliyorsunuz ki videolarımız masa başı vlog tarzında. Umarım beni gördüğünüzde sevinmişsinizdir. Tekrardan bunu da söyleyeyim. Yorumlarda bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Yorumlarda güzel diyaloglar çıkıyor. Hani Türkiye güzel yerlere gelecek ama biz bunu görebilecek miyiz? Ben 19 yaşındayım arkadaşlar. Onun haricinde hani böyle haftalar kutlamak, böyle haftalar oluşturmak, böyle etkinlikler yapmak güzel bir şey. Evet, belki videonun başında söyledim. Herkes 500 kişi maske indirip düdüğü çalıp geri kapattı etkinlik için falan dedim. Yani ne yapayım, bu maskenin buraya delik derseydiniz o zaman buradan ötürseydik. Yani bu çünkü çok tepki verenler de var. Anlayış gösterenler de var. Biz şimdi tepki gösterenler kişiler bilinciyle yaklaştık konuya. Bir irdeledik. Bir de destek çıkan kişiler bakış açısıyla konuyu irdeledik. Sonuç olarak şimdi biz karşı çıkanlar boyutuyla bir şey söylememiz gerekiyorsa ne gerek vardı? Her haftaya bir anlam ifade etmek ne kadar doğru? Böyle ürünler yapıp Türkiye ekonomisini niye çalkalantılıyorsunuz diye adam yazmış.
Yani bu şimdi esrarengiz bir görsel atmışlar. Bu gün geldiğinde ve olaylara gündeme düştükten sonra da o resmin altına gidip ne gerek vardı bu yapacağınız ekipmanlarla, bu hazırlayacağınız paketle gidip Türkiye ekonomisini güçlendirseydiniz. Yani bu da bir değişik bir bakış açısı bu konuya karşı çıkanlar açısından. Bu konuya sıcak bakan ve devam etmesini isteyen, bu haftaların kutlanmasını isteyen arkadaşlar bakış açısıyla da şöyle bir olay var. Hani bundan sonra yayalar yol verecek mi? Daha mı dikkat edeceğiz? Ya da ne bileyim bugün önem versinler, yarın vermeseler de olur gibi bir şey mi? Yani bu konuya sıcak mı bakmak lazım, soğuk mu bakmak lazım, nasıl bakmak lazım bilmiyorum. Sadece durum bundan ibaret. Bizim izleyici kitlemizden tabii ki de Türkiye'den bizi izleyenler var, tüm dünyadan bizi izleyenler var. Şimdi ben eminim yorumlarda bir yazacak, diyecek bak kesin yazacak. Hatta bunu dedim diye özellikle yazacak. Diyecek ki sen dünyanın kaç ülkesinden izleniyorsun? Türkçe çeviri var arkadaşlar. Senin söylediklerini nasıl anlıyorsun diyenler varsa da aşağıda YouTube'un bir özelliği var. Türkçe çeviri var. Otomatik çeviri algılıyor ve bunları yabancı dillere de translate eşliğinde çevirebiliyor. Ve tüm dünyadan izleyicilerimiz var. Tüm yaş kitlesinden, tüm cinsiyet toplumundan izleyicilerimiz de var. O yüzden de buradan herkese, bütün izleyicilerime selam olsun. Yorumlarda bu konu hakkındaki düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Bu video birazcık yorumlama, ekipmanları tanıtma ve yorumları sizi teşvik etme, etkileşimi arttırma adında bir gündemi takip etme, gündemsel bir video eşliğinde olduğu için yorumlarda bu konu hakkında tartışalım istiyorum. Tanışalım değil. Tanışalım ve tartışalım. Hep aynı kişiler olmasın. Yani yeni kişileri de aramıza katmak istiyorum. Ailemizi genişletmek istiyorum. Ekibimizi, etrafımızı, çevremizi genişletmek istiyorum. Kitlemizi genişletmek istiyorum. Umarım beni gördüğünüzde sevmişsinizdir. Tekrar tekrar söylüyorum. Sevmeyen varsa bir daha beni izlemesin. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Yorumlarda dediğim gibi bu konu hakkında tartışacağız. Ben Harun Akdoğan. Muhabbetimizin ve sohbetimizin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoya like atmanız benim için önemlidir. Instagram adresim de burada çıkmıştır. Onu da takip edersiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ekipmanlarım ve ben bunu kullanmak, bunu takmak, bunu öttürmek üzere sokağa, piyasaya çıkıyorum. Umarım bize yol verirler diyorum arkadaşlar. Düdüğümü öttürüyorum son kez ve sizlere veda ediyorum. Hazırsanız. Son 2, 3, 4. Kendinize iyi bakın. Bay bay.